7 Kasım Salı günü Adana'da yapılacak olan 10 koşulu altılı Ganyan programında öne çıkarttığımız safkanlarla bir aradayız. Tüm koşulara baktığımızda kendi içerisinde gayet zevkli ve zorlu olacağını söyleyebiliriz. Belki de ilk defa bir koşu gününde bu kadar zorlandık. Öne çıkarttığımız safkanların paylaşacağımız programımız başlıyor. 1300 metre çimde yapılacak olan ilk koşu 12 Arap tayının mücadelesiyle başlayacak. Herkese bol şans dileyerek ağır tempo ile başlayacak. Kafa karıştırıcı ve denk kuvvetlerin mücadelesine bir bakalım. İlk olarak bu tip gruplarda başarısız safkanların bir arada olduğunu söyleyerek başlayalım. Kötünün iyisini aradığımız bu koşuda 4 numaralı Esentepe Bey'i ilk planda gözümüze çarpıyor. Kısa mesafelerde bu gruptaki diğer atlardan bir nebze daha iyi gibi görünüyor. Favori hanesinde adını göreceğimiz 10 numaralı Menekşenur, son koşusunda 1200 metrede üçüncülük elde etmişti. Bu üçüncülüğü bu grupta favori çıkmasına sebep olacaktır. Bir altaha yavrusu olan Menekşe, Nur orijininin hakkını verirse bu zayıf grubu geçebilir. Esentepe Bey'in ciddi rakibidir. 9 numaralı Hiramar Serkan, Yıldız eşliğinde son koşusunda dördüncülük elde etmişti. O gün için sürpriz olanıyla bugün değerlendirilmelidir. 7 numaralı Uğurlutay tercihli kulvar avantajı ile ve Adana'da yapmış olduğu son galoplarında ki görüntüsüyle 4. sıradan yazmak istiyoruz. Son olarak 1 numaralı Asabi Kuzey, Müslüm Çelik eşliğinde yazılmalıdır. Bu koşu için sıralamamız 4 numaralı Esentepe Bey'i, 10 numaralı Menekşenur, 9 numaralı Hiramar, 7 numaralı Uğurlutay, 1 numaralı Asabi Kuzey. Bu zor koşuda tercihlerimiz olacaktır. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 1400 metre kumda şartlı 4 mücadeleye 10 İngiliz tayı katılıyor. 2 numaralı Spas grubun en süratli safkanı. Ahır bakımı gayet iyi olan safkan iyi ahır bakımını, karşılığını son zamanlardaki iyi koşuları ile alıyor. Son olarak Adana'da 1200 metrede kazanan safkan, bugün 200 metre uzayan mesafede bu grubu geçecektir. Beyaz bayrak ayna yapmasını bekliyoruz. En ciddi rakibi 3 numaralı Winner of Day uzun aradan sonra bu yarışta nefes açacaktır. 2 numaralı Spas Banko.
Üçüncü ayakta 1900 metre çimde 7 Arap safkanı mücadele edecek. 2 numaralı Gubaz'ın tempo vereceği. Bu yarışta son zamanlardaki yükselen formunu birincilikle tamamlamasını beklediğimiz 3 numaralı Altıneken alternatif banko adayımızdır. İdmanlarında gayet formda gözüken Safkan kazanabilir. 5 numaralı Foto Kızı son zamanlarda aşama kaydetti. Ciddi rakibi olacaktır. Bu koşuyu 3 ve 5 sıralaması ile geçerek bir sonraki koşullara avantajlı girmeyi planlıyoruz. Koşu sıralaması 3 numaralı Altıneken, 5 numaralı Foto Kızı olacaktır. Dördüncü koşuda 1300 metre çimde 12 Arap Tayı Maiden mücadeleye çıkıyor. Baktığın zaman koşunun en süratli safkanı gibi gözüken 7 numaralı Alanza Kızı beyaz bayrak ayna yapmaya çalışacaktır. Koşuya tempo vererek başlayacak olan Tyson koşusunda aynı pistte ikincilik yapan Güney Yıldızı ile koşunun en ciddi favori adaylarıdır. Fakat burada takibimizde olan 11 numaralı Nikita ile başlamak istiyoruz. Bekleme yarışlarını tercih eden Safkan, başarısız koşularının ardından kıpırdama içerisinde. Ekürü avantajlı olan Tay'a ilk şansı veriyoruz. Daha sonra 7 numaralı Alanla Kızı ve 8 numaralı Güney Yıldızı bu koşunun olmazsa olmazıdır. 5 numaralı Lodos Baba ve çimde tecrübeli Asitaha hatalardan faydalanmak isteyecek taylardır. Bu koşuyu bu şekilde geçebileceğimizi düşünüyoruz. Koşu sıralaması 11 numaralı Nikita, 7 numaralı Alanza Kızı, 8 numaralı Güney Yıldızı, 5 numaralı Lodos Baba ve 1 numaralı Asi Taha olacaktır. 5. koşuda bir alternatif banko adayımız var. 4 numaralı Göllelem koşuyu önlerde takip etmesini. Seven iyi çim orijinli bir tay. Son koşularında formunu ispatlayan Tay'a ilk şans veriyoruz. Göllelem risk almayı seven dostlar için alternatif banko adayıdır. 7 numaralı Siyah Ateş ve 1 numaralı Nezen Gül ciddi rakip olacaklardır. Sürekli başlayacak bu koşuda ön sıraları hedefleyen Demir Hazalım dayanabilirse bitirebilir. Bu koşu için sıralamamız 4 numaralı Göllalem, 7 numaralı Siyah Ateş, 1 numaralı Nezengül, 3 numaralı Demir Hazalım, son olarak 9 numaralı Hoş Dil olacaktır.
Süratli safkanların bir araya geldiği 6. koşu 1300 metre çimde yapılacak. 11 tayın katıldığı bu koşuda kaliteli safkanlar bir arada. Son zamanlarda formunu çok beğendiğimiz My Juliet ilk sıradan önereceğimiz tay olacaktır. Kumda ve çimde başarılı yarışlar yapmaya başlayan safkan formunu yükseklere çıkarıyor. 3 numaralı Secret Love bir Torok temsilcisi. Kaliteli kan hattı ile kumda kazandığı son yarışının ardından burada iddialıdır. 4 numaralı Hellcat ve 6 numaralı Rose of Roses ayrımsız olarak kuponlarda bulunmalıdır. 9 numaralı Martina için kazanır duyumları alıyoruz. Bu zorlu koşuda tercihlerimiz 2 numaralı My Juliet, 3 numaralı Secret Love, 4 numaralı Hellcat, 6 numaralı Rose of Roses, 4 numaralı Martina olacaktır. 7. koşu, süratli safkan Rabutelli'nin öne düşüp koşuya tempo vermesiyle başlayacağı 1900 metre çimde yapılacak. Koşuda 9 numaralı Clem Bella gibi dışarıya atamayacağımız bir safkan mevcut. Papa Clem temsilcisi ilginç yarışlar sergiliyor. Bu koşuda 4 numaralı Sol Nasciente bizim favori adayımız olacak. Safkan formunun hakkını verirse burada kazanabilir. 6 numaralı Umut Bey ve 1 numaralı Rabutelli. Daha sonra şans vereceğimiz safkanlar. Koşu sıralaması 4 numaralı Sol Nasciente, 6 numaralı Umut Bey, 1 numaralı Rabutelli ve 9 numaralı Clem Bella olacaktır. Ağır tempo ile başlayacak olan 8. koşu 1800 metre çimde bir satış koşusu olarak karşımıza çıkıyor. İstikrarsız ve kötü safkanların bir araya toplandığı bu koşuda ağır bir tempo oluşacaktır. Son çim yarışlarında tabela çevresinde gezinen 2 numaralı Mirialem koşunun favori adayıdır. Ona keza 1 numaralı Başdağlı. 3 numaralı Dedi koşuda ilk 3 safkandır. Bu safkanlara biz de katılıyoruz. Bunların arasına formunu beğendiğimiz 4 numaralı Miraşk'ı ekleyerek bu koşuyu 3 numaralı Dedi, 2 numaralı Merialem, 1 numaralı Başdağlı ve 4 numaralı Miraşka olarak geçiyoruz. 9. koşu 1800 metre çimde handikap 14 bir koşu. Bu koşuya 12 Arap safkan yarış atı katılıyor. Zorlu bir koşu olduğunu söyleyelim. Son koşularında formda olan 4 numaralı Nervos Girl İsmail Yıldırım eşliğinde koşunun favorisidir. Ona ciddi rakip olarak 5 numaralı Narlıdere gözüküyor. Bu iki safkan koşuda oran anlamında üst sıralarda olacaklardır.
Biz bu koşuda 2 numaralı Durdur Beni isimli safkanı ön plana çıkarıyoruz. Koşulara tempo vermeyi de, beklemeyi de seven tay formunu yükseltmiş durumda. Kazanacaksa bu tip gruplarda bu sıralar kazanabilir. İhmale gelmesin. Birçok kuponu yakabilir. Daha sonra 4 numara Nervous Girl ve 5 numara Narlıdere mecburen kuponlarda olmak zorunda. 11 numaralı Damla Nizamettin Demir eşliğinde koşunun sürpriz adayıdır. Bu koşu sıralaması: 2 numaralı Durdur Beni, 4 numaralı Nervous Girl, 5 numaralı Narlıdere, 9 numaralı Damla olacaktır. Son koşuya geldiğimizde karakolluk bir koşu bizi karşılıyor. 1300 metre çimde yapılacak olan Maiden mücadelede 12 Arap tayı katılıyor. Koşu favorisi Can İbram'ın tempo vereceği bu koşuda favori adayımız 9 numaralı Çakır Gözlüm olacaktır. Adana'da koşmuş olduğu son iki çim yarışında dördüncülük elde eden Safkan'ın formu ilerlemiş durumda. 3 kez start aldığı binicisi Nizamettin Demir eşliğinde bugün şeytanın bacağını kırabilir. 11 numaralı Huriye Abla bizim koşudaki sürpriz adayımız olacak. Başarısız koşularının ardından bomba yapmasını beklediğimiz safkanı biz kuponlarımızda değerlendireceğiz. İkinci sıraya aldık. 8 numaralı Aşk Rüzgarı çime yakın orijiniyle bugünlerde yarışı kolluyor, değerlendirmek istiyoruz. 5 numaralı Sermiyan ve 2 numaralı Can İbram koşuda değerlendireceğimiz son iki tay olacaktır. Son koşu sıralaması 9 numaralı Çakır Gözlüm, 11 numaralı Huri Abla, 8 numaralı Aşk Rüzgarı, 5 numaralı Sermiyan, numaralı Can İbrahim olacaktır. Herkese bol şans dileyerek kazançlı bir gün temenni ediyoruz.